Selamün aleyküm canlarım. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum öncelikle. Ee, gündüz biberlerimizi, patlıcanlarımızı topladık. Tazelerini biraz ayırdım ben. Kışlık için kurutma patlıcan yapacağız. Ee, kışın böyle zeytinlerde e, canımız istediği zaman biz şakşuka diyoruz. Kuru patlıcan, kuru biber, kuru domates kurutuyoruz. Kurutma bize daha sağlıklı geliyor yani. Olmazsa olmazımız gibi bir şey. Sarımsaklı ekşili yapıyoruz. Patlıcanlarımızı soyacağız. Birazını e, güneşte kurutacağız. Birazını da böyle evde kendimiz harcayacağız. Biz patlıcanlarımızı soyalım canlarım. Geçecek bitiyor zaten.
Tamam.
Türk de kuru değil. Geliyor mu abi? Gel gel tamam. Tamam, tamam. Ha, tamam. Yan tutma.
Gülsüm sen az daha yukarı etsene.
Yan. Az daha yukarı mı?
Tamam ben yapayım madem.
Boyu o kadar yetiyor. Tamam. Hayır. Boy.
Üstüne çık üstüne.
Dur dur dur.
Merdivenin üstüne çık.
Dur dur hayatım. Dur dur.
Ha?
Ha tamam. Ya bizde boy yok. Bir elli beş boy var. Abim de bir elli.
<laughs> Ben bunun
Ben de bir elli Semiha'cığım.
ben bunlara tarif edeydi artık kendime aklım hiç kalmadı.
Kadına yaş kadına yaşınla boyu sorulmaz.
<laughs>
Boyu görülüyor gerçi, söylemesine gerek yok da.
Boyunuzu sormadım lütfen. Akıl edebilirsiniz. Merdivenin üstüne çıkıp da bağlayabilirsiniz.
Şöyle şöyle dizelemeye başladık böyle. Kışımızın vazgeçilmez şakşukaları olacak bunlar. Şöyle ben Semiha abla ne tarafta çekim güzel oluyorsa sen onu yap. İstersen şöyle karşımıza geçebilirsin.
Geçeceğim.
Geçti.
Evet. Ha.
Hmm. Bir de gece çekimi görsün benim canlarım, takipçilerim.
Gülsüm, seni de al.
Aynen.
Seni de.
Heh. Sen bana bak. Kirliler iki yerinden seriyorum değil mi araba?
Nasıl iki yerine?
Kim?
Evet.
Geldi. Semiha abla anlat bakalım bugünkü maceralarımızı.
Bugünkü maceralarımızı hiç sorma. Çocuk gibi eğlendik, güldük.
Evet, bazı yerlere çekim yapmadık ama bugün acılı yaptık.
Evet, çok mutlu olduk.
Daha videomuzu
Arkadaşlarla
videomuzu, videomuzu yüklemedik.
beraberdik.
Artık canlarım çobanımız kaldı. Biliyorsunuz ineklerimize bakıyor. Pazartesi günü nasipse inşallah artık ineklerimize başlayacağız.
İneklere başlayacak arkadaşım.
O yüzden arkadaşlarla son defa toplandık. Gündüz acılı istiyordu çocuklar.
Yazın sonu olacak, kışın başlangıcı.
Aynen. Aynen.
Kış oldum yine aynı devam, aynı hızla.
İnşallah tabii gene sağlıklı oldukça gene toplanacağız bir yere.
Allah sağlık ve huzur, mutluluk versin.
Daha patlıcanlarımız şöyle güzel güzel çok döküm yapmadı ama ilk biz böyle bir akşam melemenlik alıyorduk.
Ama bu toplu işimizde bayağı bir hepsini gezemedik. Misafirlerimiz geldiği için çoğunu bıraktık. Geldik. Ama bundan sonra daha olursa tabii onlar da böyle kurutacağız.
Nasip, nasip olursa yarın gideriz.
Kısa video atıyoruz. Bazen uzun video işte. Nasıl olursa. Havamız çok güzel. Böyle başlarını kesmezsek kesinlikle düşme yok.
Parçalanma olmuyor rüzgar estikçe.
Parçalanma yok. Rüzgar da olsa, şey de olsa. Başında da aslında vitamin varmış Semiha abla, biliyor musun?
Evet.
Yemeklerde babacığım Allah rahmet eylesin böyle.
Tazesini yemeğini yaparken koyayım. Ben çok güzel oluyor. Et tadı veriyor sanki böyle.
Babam böyle sade başlarından şöyle bir parmak eksik öyle yemek yapardı. Çok tatlı olurdu yani.
Evet.
Artık ben şöyle arkadaşa tutup vereyim. Benim ipimi tamirleyeceğiz canlarım. Şu anda şurasından baktım kopacak. Şöyle. Ha bak. Şöyle. Burayı tamirleyeceğiz. Unutmayalım.
Tamam.
Biber de diziyoruz. Biberlerimizi de asacağız burayı. Kurudukça çekimlerimizi de yapacağız tabii ki. Gündüz de çekeriz gene. Biraz daha yükseğine de asabiliriz. Burası daha rüzgar bulursa.
Evet.
Sırayı tamamlıyor. Zeytinlerimiz de olmazsa olmaz. Yoğurtlusu da oluyor, yemeği de oluyor. Biz küp küp doğrayıp sofra bezine de koyup da kurutuyoruz. Bundan da böreği de güzel oluyor.
Ne istersen yapabilirsin.
Hı hı.
Ne arzularsan.
Şöyle ben ışığı tutayım. Semiha ablam şöyle yandan.
Şu
Böyle bu tarafa gel Semiha abla. Şöyle bir.
kısım çekilsin, öyle çekeceğim.
Aha, şöyle bir de. Hı.
Şöyle ikisinin ortasına geçeceğim.
İstersem, istersem ama burada karşıda ışıkta
Böyle iki sıra yaptık. Sen, sen orada dur.
şöyle nasıl?
Böyle de güzel.
Hı. Rabbim inşallah hayırlısıyla kururlar.
Böyle iki e, dizi yaptık.
Bir çuvaldı zaten.
Bir çuval patlıcandan.
Aynen. Evet.
Yarın nasip olursa yine gideceğiz bahçemize. Yine getirdik mi yine yapacağız.
Evet.
Yine
Çekimimizi yapacağız yavaş yavaş.
çekimimizi yaparız.
Canlarım şu anda üstümüze geldik. Görüyorsunuz. Bu çekirdeksiz üzümüm benim. Her sene çok güzel oluyordu. Bu da havadar olduğu için burada güzel olmuş. Öbür salkımlarını görseniz üzülürsünüz. Bakınız. Böyle külleme geldi. Dün akşam karanlıkta file çekimimizi yaptık. Patlıcanlarımızı soymuştuk. Şöyle hemen maşallah subhanallah canları çekilmiş. Görüyorsunuz Kurmuşlar. Görüyorsunuz. Bir günde geçse sanki hemen şöyle iki dizi yaptık. Asmamızı astık. Düşmüş ipinde. Bu bizim yedi verenimiz. Hoşaf yapıyor. Son zaman yeniliyor. Çok güzel görüyorsunuz. Böyle bunu ben sardırdım. Böyle boydan boya. Taranamızı yapıyoruz burada. Kurutmalarımızı, salçalarımızı yapıyoruz. Bizim için kullanışlı oluyor. Böyle. Patlıcanlarımız da havadar. İpimizi gerdik, kuruyacak. Asmamızı da astık ki internet salkımlarını pişirmiş. Şimdi burası benim yukarı evimin, kendi evimin yani balkonu. Asmamda neşeti yok görüyorsunuz. Asmam üzümü. Selamun aleyküm canlarım. Patlıcanlarımız da kurudu. Poşetimize de aldık. Artık ekmek yapınca fırınımıza koyacağız. Ama ekmekleri tabii çıkartınca koyuyoruz. Tepsiye koyup atıyoruz. Birkaç saat duruyor. Nemini alıyor. Artık güvelenmiyor. Böyle yapıyoruz biz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Severek izlersiniz. Beni seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.